Eğilme, Diyanet seninle, başkan eğilme, Diyanet seninle. Ey millet Diyanet'e sahip çık, ey millet Diyanet'e sahip çık. Fosfor bombaları gönderdiği zulüm deryasının içinde hiçbir strateji Müslüman kanının dökülmesini önlemekten, parçalara ayrılarak birbirini katletmesini önlemekten daha önemli değildir. Diyanet eğilme, görevli seninle. Diyanet eğilme, görevli seninle. Diyanete dair saldırı dilini kullananları iyi niyetten yoksun, ön yargılı insanlar olarak niteliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nı itibarsızlaştırmayı bir yöntem olarak kullanmak hiçbir akıl ve vicdan tarafından kabul edilemez. Sapkın, çarpık yorum ve değerlendirmeler topluma başkanlığın görüşü olarak takdim edilemez. Bazı çevrelerin konuyu defalarca başkanlığın görüşü olarak takdim etmesi hiçbir ahlaki değerlerle ve duyarlılıkla ilişkilendirilemez. Bugün Diyanete yapılan bu saldırılar bize doğru yolda olduğumuzu hedeften sapmadan İslam ve iman hakikatları yolunda ilerlediğimizi kanıtlamıştır. Unutmayın, siz doğruysanız şer odakları size her zaman saldıracaklardır. Türlü kumpaslarla Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve onun başkanına yönelik yıpratma ve itibarsızlaştırma kampanyasını görüyor. Yapılan saldırılar karşısında Diyanet alanında etkili ve yetkili sendika Diyanet Sen olarak Diyanetime dokunma, Diyanetime sahip çık diyoruz.
Diyanet İşleri nezdinde aslında Türkiye itibarsızlaşma dış ülkeye karşı Türkiye'nin ciddi anlamda zayıf düşürme, bir takım kesim üzerinden, Diyanet üzerinden Türkiye itibarsızlaşma operasyonu olarak biz bunu düşünüyoruz. Tabii Diyanet İşleri Başkanı'nın yurt dışında yapmış olduğu gezilerden sonra bu tür olayların cereyan etmesini de yadırgıyoruz. Sonuçta Diyanet İşleri Başkanı verilen bir görev yerine getirmiştir ve görevini yapmıştır. Bu bağlamda da yapılan saldırıları ve bir takım basın tarafından yapılan esefsiz saldırıları kınıyoruz.
Valla şu günümüzde özellikle Diyanete haksızca yapılan saldırılar bizleri üzmekte. Çünkü bu sadece belirli bir coğrafyayı değil, dünya coğrafyasını, İslam coğrafyasını ilgilendiren bir durumdur. Dolayısıyla buraya yapılan haksızlık bütün İslam coğrafyasına yapılmış demektir.